Herkese merhaba. Bugün sizlere gündelik hayatımızda farkında veya farkında olmadan maruz kaldığımız bazı psikolojik etkilerden bahsedeceğim. İnsan zihni öyle ilginç ki çoğu zaman kararlarımızı ve algılarımızı etkileyen bu etkileri fark etmiyoruz bile. Hazırsanız başlayalım. 1. Halo etkisi. İlk olarak halo etkisiyle başlayalım. Bir kişi hakkında olumlu bir izlenim edindiğimizde onun diğer özelliklerinin de olumlu olduğunu düşünürüz. Örneğin çekici birini gördüğümüzde bu kişinin aynı zamanda zeki, nazik ve yetenekli olduğuna inanma eğiliminde oluruz. Ancak bu tamamen bir algı yanılgısıdır. Bu yüzden dış görünüşe aldanmamak çok önemli. 2. Horn etkisi. Halo etkinin tam tersine horn etkisi diyoruz. Eğer bir kişi hakkında olumsuz bir izlenim edinirsek, bu sefer de o kişinin diğer özelliklerinin de kötü olduğunu düşünürüz. Mesela birinin kaba davrandığını gördüğümüzde onun tembel veya beceriksiz olduğunu varsayabiliriz. Ancak unutmayalım ki insanlar tek bir davranışla değerlendirilemez. 3. Pigmalion etkisi. Gelelim Pigmalion etkisine. Başkalarının bizim hakkımızdaki beklentileri, davranışlarımızı ve başarılarımızı etkileyebilir. Örneğin, bir öğretmenin öğrencisinden yüksek başarı beklemesi, öğrencinin gerçekten daha başarılı olmasına yol açabilir. Bu etkiyi günlük hayatımızda da çok sık yaşıyoruz. İnsanlardan ne beklersek, genellikle onu görürüz. 4. Dunning-Kruger etkisi. Dunning-Kruger etkisi oldukça ilginç bir etkidir. Bir konuda çok az bilgisi olan insanlar, o konuda aslında ne kadar az şey bildiklerinin farkında değildir. Kendilerini oldukça bilgili zannederler. Ancak bu etkiyi tersine çevirmek mümkün. Bilgimizi artırdıkça ne kadar çok şey bilmediğimizi fark ederiz. 5. Kayıp korkusu etkisi. Kayıp korkusu etkisi, insanların bir şeyi kaybetme korkusuyla kararlarını etkilemesi anlamına gelir. Örneğin, bir indirim kampanyasında son 24 saat yazısını gördüğümüzde hemen alışveriş yapma ihtiyacı hissederiz. Bu etki, risk almaktan kaçınmamıza ve mevcut durumu korumaya çalışmamıza neden olur. 6. Plasebo etkisi. Plasebo etkisini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu etki, bir tedavinin ya da ilacın aslında tıbbi bir değeri olmasa bile kişinin ona inanması sonucu iyileşme göstermesidir. Örneğin, birinin ağrısı olduğunda ona şeker hapı verip bu ağrıyı dindirir dediğimizde kişi gerçekten kendini daha iyi hissedebilir. 7. Baader-Meinhof fenomeni.
Baader-Meinhof fenomeni, bir şeyi öğrendikten sonra onu sürekli görmeye başlamamızdır. Mesela, yeni bir araba modeli aldıysanız, o modeli trafikte her yerde görmeye başlarsınız. Ya da yeni bir kelime öğrendiğinizde, o kelimeyi kitaplarda ve sosyal medyada sürekli fark edersiniz. 8. Kendini gerçekleştiren kehanet. Bir diğer ilginç etki de kendini gerçekleştiren kehanettir. Eğer bir şeyin olacağına inanırsak, o şeyi gerçekleşecek şekilde davranırız. Mesela, bir sınavda başarılı olacağınıza inanırsanız, bu motivasyonla daha çok çalışır ve gerçekten başarılı olursunuz. Kısacası, düşüncelerimiz kaderimizi şekillendirir. 9. Anchoring, çapa etkisi. Anchoring etkisi ya da çapa etkisi bir bilgiye takılıp kalmamızdır. Özellikle fiyat konularında çok sık yaşanır. Mesela bir ürünü önce 1000 TL olarak görüp sonra 750 TL'ye düşürüldüğünü gördüğümüzde bu indirimi çok cazip buluruz. Ancak belki de ürünün gerçek değeri 500 TL'dir. 10. Negativity Bias, olumsuzluk eğilimi. İnsan beyni olumsuz bilgilere daha çok odaklanır. Buna olumsuzluk eğilimi denir. Mesela bir gün boyunca 10 kişi size güzel şeyler söylese ama biri sizi eleştirse, aklınızda sadece o eleştiri kalır. Olumsuz olaylara fazla odaklanmak, zihinsel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. 11. Ben Franklin etkisi. Ben Franklin etkisi, birine iyilik yaptığımızda o kişiyi daha çok sevmeye başladığımızı anlatır. Birinden iyilik istemek, o kişinin bize karşı olumlu hisler beslemesini sağlar. Bu nedenle bazen yardım istemekten çekinmemeliyiz. 12. Sahiplik etkisi. Endowment etkisi, sahip olduğumuz şeylere, sahip olmadığımız şeylerden daha fazla değer vermemizdir. Mesela, ikinci el bir araba satarken kendi aracımızın daha değerli olduğunu düşünürüz. Çünkü ona bir duygusal bağ kurmuşuzdur. 13. Doğrulama yanlılığı. Doğrulama yanlılığı, insanların sadece kendi düşüncelerini destekleyen bilgileri dikkate almasıdır. Özellikle sosyal medyada bu etkiyi çok sık görürüz. İnsanlar kendi fikirlerini destekleyen haberleri paylaşır ve farklı görüşlere kapalı hale gelir. 14. Zeigarnik etkisi. Son olarak Zeigarnik etkisinden bahsedelim. Bu etki, tamamlanmamış işleri daha iyi hatırlamamıza neden olur. Mesela bir diziyi yarım bırakırsanız sürekli o dizi aklınıza gelir ve bitirmek istersiniz. Ya da bir proje yarım kaldığında onu tamamlamak için sürekli bir dürtü hissedersiniz. Gördüğünüz gibi bu psikolojik etkiler gündelik hayatta düşüncelerimizi ve kararlarımızı yönlendiriyor. Ancak bu etkilerin farkında olursak daha bilinçli seçimler yapabiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.